Hangi veli kulun geldiyse, hangi nebi geldiyse, hangi Müslüman geldiyse ve oradaki Müslümanlar senden hayır ve güzellikler olarak senden ne istediyse onların bütün dualarına bizler de iştirak ediyoruz. Allahümme amin diyoruz, bizlere de nasip eyle. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam ki şu mübarek tepeye çıkıp sahabe-i ikramla ile beraber şurada senden ne istediyse, bu mübarek beldede senden ne yalvardıysa, şurada senden ne için tazarru ve niyazda bulunduysa, Allah Resulü'nün senden istediğini, sahabelerin de amin dediği o duaların aynısını biz de istiyoruz ya Rabbi, bize de ihsan eyle. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu mübarek beldede senden neye sığındıysa, senden neyi istemediyse, biz de aynısından sana sığınıyor ve istemiyoruz ya Rabbi, nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek tepeye bize nasip eylediğin gibi içimizde hac ibadeti yapmamış olan müminleri ve müminata da hac ibadetini yerine getirmeyi, ifa etmeyi onlara da nasip eyle. Hac için de şu tepeye çıkmayı onlara nasip eyle. Hac kurasını bekleyen kardeşlerimizin de bir an önce haccının gelip sağlığı sıhhati yerindeyken bu ibadeti bir hakkını ifa etmeyi onlara da nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler buraya gelirken anamız, babamız, kardeşimiz, komşumuz, arkadaşımız, akrabalarımız ve müminler bu mübarek beldeden bizler için de davet edin. Bize de orada dua edin. Bizim de sıkıntılarımız var, hastalarımız var, ölmüşlerimiz var, bekarlarımız var, fakirlerimiz var, borçlarımız var, çeşit çeşit derdi olanlarımız var. Onlar için de dua edin. Bize de anın dediler. Ya Rabbel Alemin, onların isim çetelesini biz tutmadık ama hepsini senin katında indinden malum ve biliyorsun. Bizimle muhatap olan ve bizden dua istemeyen sen biliyorsun ya Rabbi. Onlara isim isim, fert fert onların da isteklerini kabul eyle. Onlara tazarru ve niyazlarını buraya dahil eyle. Bizlerin de sıkıntılarını, dertlerini, borçlarını Ya Rabbel Alemin en güzel şekilde senin katından gelen Halim isminin tecellisiyle halletmeyi ve güzel bir netice almayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler gerçi amelimize güvenmiyoruz. Bizler gerçi yapmış olduğumuz ibadet ve taatlerimize güvenmiyoruz. Bizler gerçi kendimize de güvenmiyoruz. Bizler sadece sana güveniyoruz. Fakat olur ki bize şefkat edersin. Olur ki bize rahmet edersin. Olur ki bizi seversin. Olur ki bu da kulun dersin. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için hatimler okuduk. Senin rızan için ezkarlar, zikirler, kelime-i tevhidler, salavat-ı şerifeler, fetih sureleri okuduk. Yasin-i şerifler okuduk. Senin rızan için tavaflar yaptık, ümreler yapıyoruz, dualar ediyoruz ya Rabbel Alemin. Bunların cümlesini evvelen bizzat fahri kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aziz pak ruhu şerifelerine hediye eyledik, haberdar eyle.
Bundan da hasıl olan sefa, sevapları. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şefaat yaparak söylüyoruz ya Rabbel Alemin ki katından Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı araya koyduğun zaman hiçbir şey geri çevrilmez. O geri çevirmediğin dualarına dahil eyle. Ya Rabbel Alemin, ondan hasıl olan sevabı Hazreti Peygamber'in temiz, tahir ailesine, Hazreti Hatice annemize, Ayşe annemize, Meymune annemize, Maria annemize, onun kızlarına, Fatıma annemize, Ümmü Seleme annemize, Ya Rabbel Alemin Halime annemize, Ya Rabbel Alemin Peygamber Efendimizin çocuklarına, Ya Rabbel Alemin Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hazreti Hasan, Hüseyin ve Ayşe-i Mübeşşere, Taha, Zübeyir, Ya Rabbel Alemin Mus'ab bin Übeyr, Ubeyd bin Adi radıyallahu anh, Hazreti Hamza radıyallahu anh, Ya Rabbel Alemin Bedir şehitleri, Ya Rabbel Alemin Uhud şehitleri, Ya Rabbel Alemin bütün sahabeler. Hepsinin ruhunu hediye ediyoruz, ulaştır Ya Rabbi. Memnun eyle Ya Rabbi onları. Ya Rabbel Alemin onlar ile İslam kemal buldu, güç kuvvet buldu. Bizim ile belki zillete düştü. Ya Rabbel Alemin İslam'ın tekrar bizler ile kemale gelmesini, bizler ile İslamiyet'in yeniden şahlanmasını ve yeryüzünde Kur'an'ın ha- hakimiyetini görmeyi ve bunda bir adım da bizim katkımız olmasını bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, alem İslam'da müminler çeşitli zulümler, işkenceler altında. Ya Rabbel Alemin, gözümüzün önünde milyonlarca, yüz binlerce Müslüman kadına ve kıza tecavüz edilmekte kafirler tarafından. Onların evlatları öldürülmekte, onların büyükleri katledilmekte, işkence yapılmakta. Ya Rabbel Alemin, onlar gerçi o halle senin katında yüce bir makama çıkıyorlar. Fakat bizlerin bunları görmeye yürekleri ve vicdanları dayanmıyor. Bizler bir Ömer değiliz ya radıyallahu anh ki onu durduralım. Bizler bir Hazreti Ebu Bekir, Ali, Osman, Ömer değiliz. Ya Rabbel Alemin, bizler Hasan Hüseyin değiliz. Ya Rabbel Alemin, bizler Aşere Mübeşşere değiliz. Asla olamayız. Bizler zulmün karşısında duran, kafire kılıç çeken, onları durduran Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı da değiliz. Onun gibi bir duruşumuz da yok şu anda ya Rabbel Alemin. Bizler kenetlenmiş, bir araya gelmiş sahabeler gibi birbirine kenetlenmiş olan Müslümanlar da olamadık ya Rabbel Alemin. O yüzden bu iş senin kudretine kaldı. Bu iş olacaksa senin gücünle olacak ya Rabbel Alemin. Bizden çok bir şey bekleme. Ya Rabbel Alemin, bizim birleşip bir araya gelip bu iz, zulüm altında ezilen kardeşlerimize yardım götürmeye vaktimiz, zamanımız ya Rabbel Alemin yok. Yetişemiyoruz. Ya Rabbel Alemin sen ihsan eyle, sen imkan halk eyle. O kardeşlerimizin kurtulmasını da bize de vesile kıl. Ya Rabbel Alemin, Ya Lütfu Kerimim, Ya Rabbel Alemin, bizler şu mübarek yerde ibadet lezzetini almışken, sana kulluk lezzetini almışken bu ibadetlerden mahrum bırakılan Müslüman kardeşlerimiz var. Uygurlarda Ya Rabbel Alemin zorla oruçlarını bozduruyorlar. Onların imamlarını dans ettirip oynatıyorlar.
Ya Rabbel Alemin. Onların bacılarını açıp saçıyorlar. Irzana geçip Çin zulmü altında eziyorlar. Ya Rabbel Alem, Filistin'de Mescid-i Aksa Yahudilerin elinde, Hristiyanların istilası altında. Yakup ve Yusuf peygamberin kalbi sinagoga çevrildi ya Rabbel Alemin. İbrahim peygamberin makamında vallahi ya Rabbel Alemin biliyorsun ezan yasak, kâmet yasak. Orada namaz kılınmak Yahudi kontrolünde. Ezan ve kâmet okumadan namaz kılacaksınız diyor. Oralar işgal altında ya Rabbel Alemin. Orada Filistinli bir genç ihtiyar amca geldi. O etrafımıza toplandı. Bizi görünce dedi ki sizler Osmanlı'nın çocuklarısınız. Sizler Abdülhamit Han'ın torunlarısınız. Sizler Selahaddin Eyyubi'nin çocuklarısınız. Gelin bizi kurtarın diyor. Ya Rabbel Alemin, çaresiz kaldık, bir şey yapamıyoruz. Hiçbir elimiz uzlaşmıyor. Bizim kendi halimizde düşünmekten başka, kendimizi kurtarma derdinden başka bir halimiz kalmamış. Ya Rabbel Alemin, artık katından bir yardım gönder. Ya Rabbel Alemin, katından bir yardım gönder. Elimizin ulaşmadığı o Müslüman kardeşlerimizin kurtulması nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizleri de bir hakkın İslamiyet yaşayan, gevşek olmayan, omurgalı Müslümanlardan eyle. İslamiyet'i bir hakkın yaşayan Müslümanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, ya Lütfu Kerim'im, Sün Habibi Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sünnetini ittiba etmeyi nasip eyle. Senin faraizlerini bir hakkın ifa edip sana tam bir teslim olan kullarından eyle. Ve son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerekten çene kapamayı ve huzuru pakine gelmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, kabir azabından koru. Ya Rabbel Alemin, cehennem ateşinden koru. Ya Rabbel Alemin, bizleri çoluk çocuğumuzla, eşimizle, annemizle, babamızla, mümin kardeşlerimizle imtihan etme. Bizi birbirimizle kalplerini yaklaştır. Bize olan muhabbet ve sevgilerimizi arttır. Müminlerin birbirisi arasındaki nifa ve şikakı kaldır ya Rabbel Alemin. İhtilafları kaldır ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, katından bir kuvvet ve iradeyle bunları sen yaparsın ya Rabbel Alemin. Ey bizi nimetlerle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunenin asıllarını göster. Bizleri makar ve saltanatına celbeyle. Bizleri huzuruna al. Bizleri bu çöllerde mahvettirme. Bizlere burada tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizleri zeval ve teb'id ile tazip eyleme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab, kusurumuzu affeyle. Bizleri kendine kul kabul eyle. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanet emin eyle. Ya Rabbel Alemin, sev sevdir sevindir, sevdiklerine beraber eyle. Sevmediklerine uzak eyle. Şu Ramazan-ı Şerif ayını en güzel şekilde ifa etmeye bizlere nasip eyle. Şuradan ayrılırken affetmediğimiz bir günahımız kalmasın ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, tekrar tekrar Ramazan ömreleri, tekrar tekrar ümreler, tekrar tekrar şu mübarek beldeyi ziyaretleri nasip eyle. Vallahi senden memnunuz ya Rabbel Alemin. Vallahi ya Rabbel Alemin, senin mekanından memnunuz. Biz bu beldelerden ayrılma. Ya Rabbel Alemin, eğer bir gün ecel vaki olup ruhumuzu alacağın zaman şu mübarek beldelerde sana zikrederken, Kabe'yi tavaf ederken, Medine'yi Efendimiz'e selam verirken ruhumuzu al ya Rabbel Alemin.
Amin.
Günahların ve isyan içine batmış bir şekilde bizi ecel yakalamasın ya Rabbel Alemin.
İlahi bilemiyorum ki demesini. Sen biliyorsun hakkımızda hayırlı olan güzel ve iyisini. Sen ne güzel diliyorsan o dilediğin bütün güzellikleri bizlere nasip eyle. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca Ya Rabbel Alemin bizleri affeyle. Bizlerin kaldıramayacağımız yüklerin altına girmekten muhafaza eyle. Va'fu anna, veğfir lena, verhamna, ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillah. El Fatiha ma'as salavat.